Herkese merhaba. Güne bizler Ay Yay burcunda uyandık ve gündemimizde yay temaları yer alacak. Bunlar neler? Seyahatler, eğitimler, yolculuklar, pasaport, vize işlemlerimiz, uluslararası ilişkilerle ilgili işleriniz var ise bunları rahatlıkla aradan çıkartabilirsiniz. Yalnız e, Ay ve Venüs'e yaptığı olumlu açıyla birlikte ikili ilişkiler açısından güçlü etkiler devrede, harekete geçirici etkiler bunlar. Aynı zamanda böyle içinizde bir şeyler kıpırdadıysa karşıdaki insana açılabilirsiniz. Yalnız çok fazla ısrarcı olmayın. Ee, ne kadar da olumlu açılar da olsa bunlar bazen e, abartılı durumlar veya olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Nabza göre şerbet en güzeli olacaktır. Bunu lütfen dikkat edin. Aynı zamanda öğle saatlerinde Ayın Jüpiter'e yaptığı olumsuz açıyla birlikte seyahatlerde, yolculuklarda, eğitimlerde, pasaport vize işlemlerinde bilhassa karşınızdaki kişiyle alakalı çok dikkatli konuşmanız gerekiyor. Olmayacak vaatler vermeyin, olmayacak karşınızdaki kişiye eğer hayır diyorsa inat etmeyin. Aksi takdirde red yanıtı yiyebilirsiniz, olumsuz cevapla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda burada bazı şeyleri olduğundan fazla istediğiniz zaman e, yan böyle hatalı anlaş, yanlış anlaşılmaları neden olur. Bunları da herhalde e, istemeyeceksiniz. Çünkü zor bir durumda karşı karşıya kalabilirsiniz. Yazışmalarınıza, sözleşmelerinize de çok dikkat edin. Hata yapma payınız çok fazla. Bunlara dikkat ederseniz hiçbir sorun kalmayacaktır. Aksi takdirde bu açıyla birlikte zorlanabilirsiniz. Oo, hava gerçekten çok soğuk. Ee, burada yine güneş var ama diğer yerleri düşünemiyorum. Allah yardımcınız olsun. Daha sonra şimdi Ay'ın Jüpiter'e yaptığı olumsuz açıdan sonra dediğim gibi Merkür'e yapacağı olumsuz açı da bizleri duygusal olarak aldığımız yanıtlardan dolayı pişmanlık yaşayabiliriz. Keşke söylemeseydim, ağzımdan çıkmasaydı ya da bir maili birine biri, birilerine yazı yazacaksak, mail atacaksak, üf keşke bir kontrol etseydim de üzerinden geçseydim dediğinizi duyar gibi olacağım. Bunlara dikkat ederseniz e, hiçbir sorun kalmaz. Aksi takdirde pişmanlıklarla yüzleşebilirsiniz. Bir odaya girer kendinizi sorgularsınız. Neden böyle davrandım, niye böyle yazdım diyebilirsiniz. Aynı zamanda karşınızdaki kişiyle konuşurken, iletişim kurarken böyle biraz daha içe kapılabilirsiniz, duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Karşınızdaki insan bilhassa bayansa onunla alakalı çatışma, kavga yaşayıp siz kendinizi yalnız bir odada ağlarken bile bulabilirsiniz. Bunlara dikkat ederseniz hiçbir sorun kalmayacaktır. Aksi takdirde zorlanabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Çok güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>